Ben seni izliyorum.
Allah razı olsun.
E oradan oraya gidiyorsun, oradan oraya gidiyorsun. Güzel bir mücadeleniz var. Rabbim yolunuzu açık eylesin.
Ben ülkücüyüm. Bugün çocukla sohbet ediyordum ben. Baba biz dedi, Zafer Partisi'ne vereceğiz oyumuzu dedi. Büyüyünce dediler. Ben lise bire giden oğlan. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Cumhuriyet devrini tekrar açacağız.
Kesinlikle. Resetlenmemiz lazım.
Evet, biz de onu yapacağız işte. Güzel, resetlenmemiz lazım.
altmış dokuzdan beri M H P'liyim.
Evet.
Ülkücüyüm.
Evet.
Ama gönlüm sizin tarafta.
Bu, bu seçimde zaferi destekleyin, bu sığınmacıları yollayalım. Türkiye'yi yeniden inşa edelim.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
Olması gerekeni, halkın içinden geçeni konuşuyorsun. Ben Destekliyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Korkusuz cesur başkan. Seni seviyoruz Yeşil Başkanım.
Çok Sağ ol.
Seni seviyoruz. Ömür boyu seviyoruz seni. Yolundayız.
Altılı masa mı bunun adı? Dönüyorlar abi.
Zaten bu memleketin iki tane sorunu var. Bir Süleyman Soylu, iki sığınmacılar.
Ne güzel şeyler söylüyorsun. Çek bakayım fotoğrafımızı. <laughs> Merhaba, yollayacağız değil mi?
İnşallah.
Siz zafer diyeceksiniz, biz yollayacağız.
Zafer Turizm
Sağ olun, sağ olun. Sığınmacıları yollayalım mı vatanlarına? Zafer derseniz yollarız. Diğerlerini seçerseniz kalırlar.
Evet.
Evet. Bak.
İstiyorum.
İstiyorsun.
Bize bize bakmıyorlar. Ben Ne işleri var benim memleketimizde?
Tamam. Evet.
Bu ülke Türkiye Cumhuriyeti Türklerindir. Burası bizim vatanımız.
Evet.
Biz bu bayrak için canımızı verdik.
Size güveniyoruz bu konuda.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Size sarılabilir miyim?
Tabii çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.